Biliyoruz çok beklediniz. Çok beklettik ama az mı çok munun günü bugündür. Hep beraber az mı çok mu ilerliyoruz.
Ben Deniz Ahmet. Bu az mı çok mu yarışmasının sunucusuyum. Yarışmacılarıma başarılar dilerim.
Sabahın erken saatlerinde buraya getirildim. Neden getirildim bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Fazla iddialı olmayacağım çünkü geçen oyunda iddialı olmuşum, kaybettim. Bu kadar.
Ben acıların çocuğu Emrah olarak, küçük Emrah olarak hiçbir şey söylemek istemiyorum. Videoya geçelim. Helikopter geçiyor ya.
Helikopter geçiyor lan.
Kardeşim
Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter
helikopter pat pat yat yere dedi amca mekanda kişi.
Pat pat yat dedi amca mekanda.
Az.
M.
Çok.
mı?
Hoş
Ya
Hoş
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 geldiniz.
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 Bugün Survivor'da Botanik Bahçesi'nde az mı çok mu çekiyoruz? Arkadaşımız, sunucumuz Deniz Ahmet Peker.
Merhabalar. Bu yarışmanın sunucusu olarak çok mutluyum gerçekten. Bu yarışmada sunucu olmaktan aşırı mutluyum ya. Gerçekten çok zevk alıyorum. Bunlar ceza çektikçe, bunlar acı çektikçe of neyse.
Vallahi de, billahi de, tillahi de göreceksiniz.
Arkadaşlar biliyoruz az mı çok mu çok beklettik. Normalde bir Kurban Bayramı'nda bir çekim alacaktık. Fakat Kurban Bayramı'nda ufak tefek bir işlerimiz olduğu için bu işlerimizi de sizlere bildireceğiz. Yani uygun bir zamanda neden böyle bir videoların geç geldiğini. Çünkü bir çok bir duyum aldık yani videolar niye gelmiyor, kanalını bitirdiniz diye. Ama merak etmeyin, biz asla YouTube'dan ayrılmayacağız ve sizlere asla bırakmayacağız. Ufak bir işimiz vardı.
Çok konuşmuyorum bu.
Onları yaptık.
Ya bir şey söyleyeyim, bu kadar uzatmaya gerektirecek bir şey yok. Evet, oyunumuzdan kısaca şöyle bahsedeyim. Yeni abonelerimiz olabilir. İlk videomuzu izlemeyen kişiler olur. Oyunumuz şöyle bir şey. İki tane şeyimiz oluyor böyle.
Şeyimiz oluyor.
<laughs>
Şeyi
Şey oluyor.
İki tane şey var.
Birisinde,
O iki tane şeyden birini alacaksınız. <laughs> Sonra onu...
Sonra şey olmuş olacak.
bunun birisinde az mı, yani az mı çok mu yazıyor. Bir tanesinde 1 ve 2 olarak rakamlar var. İlk baş atıyorum mesela 1'i çektik. Diğerinden de azı çektik. Birinci üründen az yiyeceğiz veyahut da az içeceğiz veyahut da az bir şey yapacağız işte. Atıyorum mesela 2 çektik, çok çektik. İkinci üründen çok veya çok içeceğiz veyahut da yiyeceğiz. Öyle olacak. Şimdi videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim. Sunucumuza şey yapıyorum, pas atıyorum.
pası atıyoruz. Offside'dan vurdu gol.
Evet, şimdi iki tane kabımız var. Bu kapların içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir saniye bakayım.
Sen bilmiyorsan bunları kim hazırladı?
Bu nasıl bir sunucu Allah için?
Hatırlamıyorum oğlum hangi kap. İkisi de aynı kap.
Aynı değil, bir tanesi küçük, bir tanesi büyük.
Sakin ol. Sakin ol. Yani mikrofonlar şey oluyor.
Tamam, ben anladım abi. Evet, bunun kabın içerisinde sayılar var. Bunun içinde de az mı çok mu şeyleri var. Şimdi kim de başlamak ister?
Ben.
Sen başlamak ister.
Ya böyle direkt sırayla gidelim ya işte.
Tamam. Evet, sayıyı ilk başta Duran'la başlayalım. Buyur.
Bir çıkmazsa ben bunu diskalifiye ederim kardeş.
Gözlerine bakınca seni, nerede olurum ben seni.
2 çıktı. Gözüküyor mu bilmiyorum ama 2 çıktı.
Biz çekmiyoruz mu?
Bir dakika çekeceksiniz. Ha, buymuş.
Madem dünyaya dargındın Mahmudu kurban niye doğdun?
Ya dargındın Mahmudo kurban, niye doğdun? Gönül şeyi ne dargındın Mahmudo kurban, niye
Bana da bir çıktı.
Al artık lan.
doğdun?
Bana ilk bir çıkmıştı. Eğer kötü bir şey çıkarsa 2'de.
Arkadaşlar bana da bir çıktı. Hatta şöyle bir kameraya gelip göstereyim.
Zaten
Kardeşiminkini de göstereyim.
Ay benle kim de göster babuş.
Şimdi arkadaşlar bu Devran beyefendinin, bu da benim beyefendinin. Öyle işte.
İkimize bir çıktı. Duran'a iki çıktı. Şimdi az mı çok mu onu seçeceğiz.
Hadi bakalım.
Buydu değil mi?
Evet.
Ya bak şu sayılardan hani sayılar neyse gelsin hiç sıkıntı yok ama kaseyi çekmekten gerçekten çok nefret ediyorum.
Seçtim ben. <gasps> Bana çok çıktı. İnşallah kötü bir şey değildir.
Bir saniye. Herkes sayılarını katsın bakayım.
Bana birden çok geldi bana.
bana da 2'den çok geldi.
Birden az geldi bana artık. Bir
Niyazi'ye de birden az
Bir
neyse artık.
gelmiş.
saniye, bir dakika. Ben bir yazayım ilk önce. Sunucu olmak zor kardeş. <laughs> Duran, buyurun.
2 çok.
Devran Bey.
Bir çok.
Müessesenizde hep böyle beyli falan mı konuşuyorsunuz?
Evet hanımefendi.
One
<laughs>
kameraman kardeşim bir şey söyleyeyim, senin İngilizceni. Azın İngilizcesi nedir? One let's.
One lit.
One leg değil. One let's.
Tamam. Güzel. Ürünlerle karşınızdayız.
Şimdi ürünlerimizi bekliyoruz. Yani kaderimiz belirlenecek şimdi. Gene ben yani bu videoda da bana giren girecek.
Ya gel olan bize olacak.
Yani her videoda giren bana giriyor. Sana olmuyor. Sana az buçuk oluyor. Giren çoğunlukla.
Tamam işte az buçuk oluyor.
Yani şu anda kanalımızda 10 video, 10 video var. 10 videonun 10'unda giren bana giriyor.
Yalan söylüyor. 10 videonun 10 şöyle bir şey var.
Giren.
10 videonun 15 videosunda olan bana oldu. Hileler yapıldı, hurdalar yapıldı. Hiç ödül alamadım. Kaybettim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Siktir git ya.
Gel bir dakika bir şey diyeceğim.
Böyle bir şey olamaz.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben öyle bir kanal şeyine bakıyorum da ön izleme şeylerine falan bakıyorum, analizlerine. Ya birisi var. Onu kim bilmiyorum. Her videoya kesintisiz video paylaşıyor, dislike.
Bu arada onun kim olduğunu biliyoruz.
Paylaşıyor, dislike. Lan bir şey söyleyeceğim. Ramazan kolisi yardımı yaptık, tamam mı?
Onun kim olduğunu biliyoruz.
Yani Ramazan kolisi yardımı. Adam dislike atmış videoya ya. Lan tamam beğenmedin, tamam anladık lan, Ramazan kolisi yardımı ya.
Evet. Şimdilik beyler ve bayanlar.
Bayanlar ben mi oluyor?
Öncelikle
Leş gibi soğan koktu ya.
o tamam. Şimdilik buyurun.
<gasps> Oh my god!
Buyurun.
Yeah!
Ve buyurun.
Kağıtlar düştü, kağıtlar.
Lan ben bir azdım ha.
Tamam.
Tamam, bir tane.
Tamam, bir azdım, ben de bir çoktum.
Tamam işte.
Bir demek ki soğanmış, iki de muzmuş demek ki. Bize <laughs> soğan çıktı şu anda. Ya ağzımız leş gibi kokayak.
Arkadaşlar soğan iyidir, iyidir.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan.
Toz var mı?
19 yaşındayım. <laughs>
Yakışıklıyım.
Evet, toz nereden çıktı? Tuz var mı?
Kardeşim bu bir ceza yani, ödül değil.
Tamam, ben tuzla yiyeceğim belki bunu.
Hayır ye.
Bu arada bu videoya 200 like gelirse
Bu arada hepsini yiyeceksiniz ha, öyle ikisini de hepsini yiyeceksin. Sen de hepsini yiyeceksin onu.
bu Sinan taklitini yapar mısın kameralara gidip? Sinan taklitini yapar mısın?
Ben Mahmut Sinan, ben 19 yaşındayım, yakışıklıyım.
Kamera önüne git, kamera önüne. Kamera önüne git yapsana. Kamera önüne gidip yapsana. Sen zoom alsın seni. Gördüğünüz gibi cezayı ben çekiyorum. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten bıktım ceza çekmekten.
Lan oğlum niye tükürüyorsun, yesene ya.
Yedim.
Oğlum ikisini de yiyeceksin çok.
Yedim yedim.
Oğlum herif az çıktı, hepsini yedi.
Ben de yedim, bitirdim.
Devran şunu atar mısın ağzına
Yedim
Videoların hepsinde
abi?
yedim tamam.
Abi atar mısın?
cezayı ben çektim.
Yedim.
Atar mısın? Ya oğlum dişini fırçalarsın, sakız yersin, tamam.
Abi yedim. Yedim yedim tamam, yedim yedim yedim.
Hadi ya.
Yedim abi.
Oğlum herif lan
Birkaç bir tane mi yedin?
Yarısını yedim onun ya.
ne oğlum herif var ya çok
Çok çıktı oğlum sana, iki tane
Tamam
çıktı çok.
yiyeceksin.
Az
yarısını yedim, görmüyor musun
Lan
çıktı hepsini yedi lan.
Allah Allah.
bu zaten az çıktı, yarısını yedi ya. Ye lan şunu.
Ya bu midesiz.
A few moments later.
Yiyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu şeyden görüyorsunuz bak. Diğer videoda da şimdi diğer videonun bir örneği gelecek.
Hep o hep.
Devran dedi ki
Seyircilerimiz de bunu biliyor, takipçilerimiz de bunu biliyor. Ben üstüme düşeni layıkıyla yapıyorum her zaman.
Allah be, Allah be.
Bunlar gibi şerefsiz, hasiyetsiz, karaktersiz değilim.
Şunu atıyor.
bak Devran dedi ki ben dedi çok dedi dürüst adamım
Ne lan şunu?
<laughs>
dedi, çok dedi şeyim dedi, cezamı çekerim dedi. Bak dürüst adama bak, ceza çekiyor. Bak bir de bana bak.
Evet.
Asıl cezayı ben çekiyorum.
Evet.
Yani arkadaşlar bir insanın lafına göre asla bir şey sorgulamayın.
Lütfen ya. Lütfen ya. Bence de. Evet.
Bence ikinci ürünlerimize geçelim.
Evet bence de.
Şimdi ikinci ürünlerimize geçiyoruz.
Niye sana böyle davranıyor?
Onların da çekilişini yapalım.
He?
Bu sana niye böyle davranıyor?
Mal çünkü oğlum beyin.
Bu videoya 200 like gelirse Devran <laughs>
Niyazi'ye beyin taktıracağız. Söz.
Taktıracağım lan, söz veriyorum.
Bana tekrardan 2 geldi.
Bana gene yok, bana ilkel 2 1 mi gelmiş?
1 gelmişti.
Gene bir geldi bana.
Az mı?
Bana gene bir geldi. <laughs> Evet, birden kaç acaba?
Bu ne lan böyle?
Ya dur abi, alayım şöyle bana.
Bana yine çok geldi.
Bana yine az geldi. <laughs> Birden az.
Bana gene çok geldi.
<laughs> Madem dünyaya
Ya
Ya
dargındın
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 Mahmudo Devran,
Mahmut'u kurban.
Mahmut niye doğdun?
niye doğdun gönül yapın.
Şimdi çoku nereye atıyoruz? Sayıyı nereye atıyoruz?
Aa, bir az.
Gene birinci elin aynısı çıktı. Bana bir çok, bir az, iki çok çıktı. Ya inşallah birlerin hepsine şey yazmamıştır bu. Çok ay, kötü bir şey yazmamıştır. Kötü bir şey yazdıysa birlerin hepsine ben gene kötü bir şey yiyeceğim. İnşallah iyi bir şeydir.
Evet. Tahminleri alalım beyler.
Bir az çikolata bana gelecek.
Bu neydi bir dakika?
Şey ama bu ama pul biber.
Tarçın. Darçın. Darçın.
La ben biliyorum da orası bilmiyor.
Tarçın. Darçın.
Bu tarçın, bu da biliyorsunuz işte çikolata.
Ülker çikolatalı gofret.
Reklam yapmayın lütfen, sponsorluk almadık biz. Ve bu yediğimiz ürünleri yemeyin sakın. <laughs> Siz de zehirlenmeyin. Bu çikolata, bu tarçın işte. Evet söyle, kim kim ne yiyor?
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Tek bir sıkıntı. Bu çikolatadan iki tane almak. Çünkü iki kişiye bir kişiye de tarçın çıktı.
Tamam sıkıntı yok, biz Efe'yle bunu bölüşürük ya.
Tamam.
Duran tarçın yiyor.
Bir saniye.
Duran tarçın yiyor.
Şimdi en baştan bir anlat.
Sen çok çikolata yiyorsun.
Evet.
Sen az çikolata yiyorsun.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Sen de çok şey yiyorsun.
Tarçın.
Tarçın yiyorsun.
Sıkıntı yok.
Tarçının olduğu kağıda bakabilir miyim? Ben inanmıyorum da.
Dur şuraya dökelim Duran ver.
Yani dur bekle kardeş, sen yesene çikolatanı, ne bana karışıyorsun ya?
Ama yalnız şu alt
Bir insanı bu kadar çekememezlik yapamazsın ya.
Bırak hadi bırak. Bırak kardeşim çikolatayı.
Tamam ver. Ben veririm sana ya. Ben çok yiyeceğim. Sen az yiyeceksin.
Tamam ama bir dakika dur.
Bir Kezban bir Mahmut. Ya ver la.
Tamam bir dakika dur ama.
Lan hadi hadi.
Tamam bir dakika dur. Bir açayım bir dakika dur. Size heyecan yapma bir dakika dur.
Evet, isterseniz ben dökeyim.
Hayır. Ne yaptın bize?
Ne hayır? Çok bu arada.
Şimdi benim çokumla seyircinin çoku bir mi?
O kaşığın tamam işte. Bir yemek kaşığı.
Oha!
Çok oğlum çok.
Bir git ya, zaten yemek kaşığıdır ha.
Ne bu kadar mı yiyeceksin şimdi sen Duran?
Tarçın sen yiyebilir mi? Gölge ölüm ya burada ben.
Ne mi?
Niye sen şeyde gibi hırlar gibi <laughs> konuşuyorsun şu
Dur bek.
Ne mi?
an?
Oğlum ben az yiyorum işte, al çikolata.
Ne mi?
Al çikolata yemiyorum zaten.
Ne mi?
Yok demeyeceğim. Sen çok yiyeceksin
Oo.
Dök lan.
abi, ben az yiyorum.
Hafiften. Duran hafiften dök.
Tamam mı kardeş? Oha.
Dök. Dök. Oğlum az
Oha çok bu tarçının tadı neymiş lan böyle? Of.
Daha yemedi. Aa, wow, yapıyorsun oğlum bir ye lan.
Şimdi ye.
Yalnız salep çok güzel oluyor.
Neredesin ya?
Lan dökme hepsini dök.
Bunu hiç sen saleple denedin mi tarçını?
Tabii evet.
Nasıl oluyor saleple?
Çok iyi.
Bak şimdi hemen arkadaş hemen ağzına
Valla.
Ağzına hepsini sokacaksın.
almadan böyle yapacak bak. Vaa, şa, şa, şa,
Ağzına hepsini sokacaksın.
<laughs> Ay biri dökülüyormuş yanlışlıkla.
Aynen hadi.
Hayatında hiç tarçın yedin mi? Duygularını anlatır mısın bana?
Bırak bırak.
Ya hadi ye artık şu tarçını vallahi ya.
Aç ağzını.
Tamam bırak.
Aç ağzını.
Tamam bırak, ben kendim yemek istiyorum.
Aç ağzını ya.
Bak rüzgardan uçuruyor
Uçak geliyor.
Hadi uçak geliyor hadi. Bak uçak geliyor.
Rüzgardan uçuyor. Ben kendim yiyebilir miyim?
Şşş.
A few moments later.
Lan yapma lan!
Amına kodum bize ceza çektiriyordu ya.
Ya sikeceğim ha.
Apago. Kırk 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 var ki bu.
Yine Duran'la ceza çıktı ama Devran çekti cezasını. Evet. Bu adalet değil.
Abi bak.
Yetkililere seslenirim.
Bak aynen böyle bir adalet yok bak. Cezayı o çekiyor. Bana ceza oluyor. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Siktir git. Evet arkadaşlar, ufak bir cezadan sonra kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz.
Evet.
Bu önceden planlanmış bir şey değildi.
Buyurun sayı.
Artık buna da kurgu demezsiniz artık. Artık buna da kurgu demeyin yani.
Videodan önce ezberlediğin yazıları bilmiyor muyuz sanıyorsun?
Hayır.
2 çıktı bana.
Buyurun, az mı çok mu?
Bana yine bir çıktı. Birden bakalım.
Birden az çıktı.
Birden çok çıktı.
Bana da 2'den az çıktı. Birden az çıktı.
Hayırlısı. Dur, dur, dur.
Söyle buyurun.
Biraz. Cezayı nasıl bana yedirdi? Şu an nasıl oynuyor?
Niyazi.
One çok.
Cezayı nasıl bana... Bak gözüm hala yanıyor. Gözüme tarçın geldi. Bak bakayım bir şey var mı? Böyle bir şey olamaz ya.
Evet. Duran 1 az. Devran 2 az. Niyazi 1 çok. Evet. Son tur. Bugün bir ton olaydan sonra son tura geldik artık. Hani sizin izlediğiniz belki de 5-10 dakika ama biz burada resmen 2 saat geçirdik. İşte cezalardır, Devran'la uğraştık falan filan uğraştık. 2 saat geçirdik. Ben bir konuya değinmek istiyorum. Devran Bey, bugün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kıl gibi bir gündü.
Madem dünya.
Dünya.
Sus, İbo Show gibi oldu burası, sana sürekli şarkı söylüyoruz ya.
Bir şey söylemek istemiyorum. Ürünlere geçmek istiyorum.
Hak edenler kazandı diyorum ben. Pardon, kaybetti.
Yani hep üzülen taraf, küçük Emrah olan taraf ben oluyorum. Bundan bıktım. Böyle yani.
Tarçını üstüme döktü. Gözüm şu an hala yanıyor. Bakın. Gözükmedi ama.
Hep ben de suç. Hep ben yapıyorum. Hep.
Artık şu dondurmamı alabilir miyim?
Kabul edin.
Evet bakalım.
Braga.
O dondurma benim.
Aynen kanka.
Benim o dondurma.
Aynen kanka.
Hadi Ahmet.
Gel. Evet. Son kararlar. Acı turşumuz var ve dondurmamız var. Duran 1, Duran 1 az, Devran 2 az,
Fazla sevinme o bende.
Hadi de yiyelim daha.
Niyazi 1 çok.
Hadi daha.
Birinci numaralı ürünümüz dondurma.
Hadi daha.
Ve bir dur lan. Ve Niyazi çok yiyecek, Duran az yiyecek dondurma.
Tamam, ben bir kaşık alıp bırakırım, tamam kardeşim. Benim çok azım zaten biliyorsunuz.
Ve acı biber olarak da Devran'a acı turşu 2 az. Buyurun yakın plan alalım.
Ben neden üstümü ne yaptım? Böyle bir şey olamaz. Üstümü ne yaptı?
Kardeşim bir dakika.
Yani böyle bir şey olamaz.
Kameraman bir şey misin? Şimdi kardeşimin ben şöyle vereyim. Ağzı tatlansın biraz.
Hey hey hey. Hey hey, acı biber çıktı benden.
Bak ağzı tatlansın diye veriyorum ben. Ben burada dostane bir şey yapmıyorum.
İlk önce acı biber yedikten sonra. Acı biber yedikten sonra.
Yemezsen yeme.
Evet, öncelikle 2 az çıktığına göre bunu ben takdim etmek istiyorum. Bak, adalet işte arkadaşlar. Bunlar böyle. Kardeşimse böyle.
Sen kahpesin oğlum ne kardeşim.
Kahpesin devrem kahpesin devrem.
Denerim kahpesin, dene vallahi sen kahpesin.
Vallahi sen. Bu video boyunca ben çok zulüm çektim. Üstüme dondurmalar döküldü. Hiç dondurma yemedim. Yüzüme tarçın geldi. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten acı biberi de ben yiyecektim. Sonunda bir şey oldu ama yemedim. Bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Benim adıma çok zorum oldu.
Yakın çekim alabilir miyiz?
İyice tostiyer olalım. <laughs> Yakın çek. <laughs>
Tostlarımız her gün düzenli olarak yapılmakta.
Antep fıstıklı. <laughs>
<laughs> Antep fıstıklı tostumuz yakında sizlerle olacak.
Antep fıstıklı tostumuz sizlerle birlikte olacaktır.
Çikolata sosuyla bulunan bu tostumuz için Antep fıstıklı tostumuzu görmek için videoya 250 like atmanızı bekliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son bir şey söylemek ister misin?
Hatasız tatadım
Tıkadım
Dadadım dadadım
tatadım kulağı var.
tekarım.
kulağımız yalnız.
Hatasız.